Of, yine uzun soru mu? Geç geç geç, zor olur. YKS 2020 sınav sorusuyla karşınızdayız arkadaşlar. Çoğu öğrencinin korkulu rüyası olan zor diye görünen bu uzun soruları bakalım ne kadar basitmiş. Haydi başlayalım. A, B, C, D kutularında belirli sayıda top bulunmaktadır. A kutusundaki top sayısı B kutusundaki top sayısının 2 katına, C kutusundaki top sayısının 3 katına, D kutusundaki top sayısının ise 4 katına eşittir. Kutularından birinde 8 top olduğuna göre bu kutularda toplam kaç top vardır? Bana ne? Şimdi arkadaşlar bir A kutusu var. Şimdi bakın ne kadar kolay oluyor. Bir B kutusu var, bir C kutusu var, bir de D kutusu var. Şimdi şuraya dikkatlice bakın. A kutusundaki top sayısı hem 2'nin katına, hem 3'ün hem de 4'ün katına eşittir. Bu bize neyi hatırlatıyor? Kesirlerde 2, 3, 4 nerede eşitlenir? 24. O zaman biz A kutusuna 24x diyebilir miyiz? Çok güzel. B kutusundaki top sayısının 2 katına eşit ise 24x B'nin 2 katına eşit. O zaman B bu. Buradan 12x olmaz mı? 12x çarpı 2 24x. Şimdi C'nin 3 katına, o zaman 3'e böl 8x. D'nin 4 katına 4'e böl 6x. Bu kadar arkadaşlar, korkmaya gerek yok. Şimdi bize şunu diyor arkadaşlar. Diyor ki burada kutuların birinde 8 top olduğuna göre tümü kaçtır diyor. Şimdi bakıyoruz, 24x 8'e eşit olamaz. 12x 8'e eşit olamaz. Ama 8x 8'e eşit olabilir. Nasıl? 8x eşittir 8 ise x buradan 1 çıkar. Peki tüm toplar kaç x? 24, 12 daha 36, 8 daha 44, 6 daha 50x. Arkadaşlar 50x ne eşittir? 50 çarpı x'i 1 bulduk. 50 çarpı 1'den 50 mi? Zor muymuş arkadaşlar? Bir net devam et. Şimdi yolumuza belli bazı sorularla devam edeceğiz. Sonra YKS sorusuyla bitireceğiz. Bir kabın ağırlığı boşken A gram, 1 bölü 5'i su ile dolu iken B gramdır. Bu kabın tamamı su ile dolu iken ağırlığı kaç gramdır? Bize A, B cinsinden istiyor. Arkadaşlar şuraya dikkat. 1 bölü 5'i. Şimdi arkadaşlar önce şunu yazalım. Boş kap kaç grammış? A gram. Verilen bilgileri lütfen yazın. 1 bölü 5'i su ile dolu iken şu kadar diyor. Şimdi biz tamamına, yani toplam hacme öyle bir şey vereceğiz ki kesirli ifadelerle uğraşmayalım. Önceki videoyu izlediyseniz biz paydaların katına bakıyorduk. 1 bölü 5'ini alacaksak biz buna 5V diyelim arkadaşlar. Çünkü 5V'nin 1 bölü 5'ini almak çok kolay. Şimdi diyor ki bir kabın ağırlığı boşken A gram, boş A grammış. 1 bölü 5'i su ile dolu olsun. 5V'nin 1 bölü 5'ini alırken ne yapıyorduk? 5V çarpı 1 5V bölü 5 yani V. O zaman 1 bölü 5'i V oldu mu? V su ile dolu iken B gramdır. O zaman boş kap Artı V eşit olmayacak mı B'ye? Neden? Çünkü 1 bölü 5'i su ile dolu olması kapla beraber değil mi bu? Tabii ki de. Kap A gramdı. Boş kap. Bir de V vardı. A artı V ne eşitmiş? B gram. Buraya kadar her şey tamam mı? Okey, devam. Boş kabın tamamı su ile doluyken boş kabın tamamı su ne? 5V. 5V artı bir de boş kap olmayacak mı? Tabii ki de 5V artı A ne eşittir diyor. Zaten bize bunu soruyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Biz de V'yi hemen yalnız bırakmalıyız. Çünkü bize AB cinsinden değerini istiyor. V yalnız kalınca A buraya eksi olarak geçer. V eşittir B eksi A olur. Yerine yazacağız. Bitti. V yerine B eksi A yazıyoruz. 5 çarpı B eksi A artı A. Şuraya dikkat arkadaşlar. Burada 5'i hem B ile hem de eksi A ile çarpıyoruz. Yani 5B eksi 5A artı A olur. Burada ne olacak? 5B eksi 5A, A daha eksi 4A. Bu kadar. ÖSYM bunu sorsa ne yapar? Bir kabın ağırlığı mutfaktayken A gram <laughs> falan diye ilerler. Geldik sıra sorularına. Dikkat. Bilet. Ya yine Ali. Bu Ali bir bilet kuyruğuna giriyor. Bir gidip kitap okuyor. Bir sinema izliyor. Ya bu Ali'nin işi yok mu ya? Gerçekten bir git yerinde evinde otur dinlen ya da dersini dinle ya. Şimdi diyor ki Ali bir bilet kuyruğunda baştan n'inci sırada, sondan 2n eksi 8. sıradadır. Kuyrukta 84 kişi olduğuna göre Ali baştan kaçıncı sıradadır? Şimdi Ali güzelce bir çizelim. Tabi resim yeteneğimi boş verin. Ali şu şekilde bir şey <laughs> olsun, hiç <laughs> gülümsemiyor herhalde son sıralarda. Şimdi arkadaşlar şurası ön olsun. Şurası ise arka olsun. Arkadaşlar şuraya dikkat. Ali şurada, önde şurada n'inci sıraymış. N. Şimdi sondan ise Ali'ye yine geldik. Ali 2n eksi 8. sıra. Arkadaşlar n'inci sıra. Bu ise 2n eksi 8. sıra. Şimdi şuraya çok dikkat edin. Arkadaşlar bu taraftan gelirken Ali'yi saydık mı? Saydık. Çünkü Ali n'inci sırada. Şuradan gelirken Ali'yi yine saydık mı? Yine saydık. 2n eksi 8. Bu Ali çok olmaya başladı. Bir kere çıkarmamız lazım. Toplam kişi sayısını bulurken arkadaşlar Ali'yi iki kere saymadık mı? O zaman bunları toplarken yani 2n n daha 3n eksi 8 eksi 1 yapacağız. Neden? Çünkü Ali'yi iki kere saydık. O zaman 3n eksi 8 eksi 1 eşittir kaç kişi varmış? 84. Buraya eşitliyoruz. Hemen yapıyoruz. Şimdi 3n eksi 8 eksi 1 eksi 9 oldu. Eşittir 84. Eksi 9 bu tarafa artı olarak geçer. Yani şuradan bakalım 3n eksi 9 artı 9 olarak geçti. 84 9 daha 93. Yani 3n eşittir 93 oldu. N buradan kaç çıkar arkadaşlar? Bölün. Hemen bölelim. 31 çıkar arkadaşlar. Şimdi n eşittir 31 çıktı. Bize neyi soruyor? Ali baştan kaçıncı kişidir? N'i soruyor. O zaman Ali 31. kişiymiş. Devam.
Sonraki sorumuzda yine mi Ali? <laughs> Ali'cim sen şaka mısın? Niye sürekli bilet kuyruğundasın? Yanına da Ayşe'yi almışsın. Allah Allah. Bir de yanına manitasını alıp denklem kurmaya çalışıyor. Ali'cim senin yani işin gücün yok mu? İşsiz misin kardeşim ya? Git. Ali bir bilet kuyruğunda. Baştan 24. sırada. Ayşe ise sondan 16. sıradadır. Bir de yer de vermiyor. Neyse, Ali ile Ayşe arasında 5 kişi vardır. Bilet kuyruğunda en fazla x kişi, en az y kişi olduğuna göre x artı y kaçtır? Arkadaşlar şuraya dikkat. Şimdi bize bir en fazla bir de en azı sormuş. En fazla kaç kişi olabilir arkadaşlar? Nasıl? Şimdi Ali baştan 24. Şurası 24. sıra olsun. Burada Ali var. Ali. Arkadaşlar şurada ise 16. sıra, bu bizim Ayşe'miz olsun. Arkadaşlar en fazla kaç kişi olur? Tabii ki de 24 kişi burada, 16 kişi burada, arada da 5 kişi olursa. Yani 5 burada, 24 burada, 24 artı 5 kişi burada, 16 da Ayşe ile beraber var. Yani toplamda 40 burada, 5 de burada, 45 kişi mi olur? Doğru mu? En fazla 45 kişi. Neden? Çünkü araya 5 kişi koyarsak 24 burada, 16 da burada, 5 de arada, toplam en fazla 45. En fazla neymiş? X. X'i bulduk. Hemen Y'ye geçelim. Arkadaşlar ne diyor? En az olması için. Arkadaşlar en az olması nasıl olacak? Biri buradan gelecek, biri şuradan. <laughs> Bakın şimdi göstereceğim. Ali ya da Ayşe. Herhangi fark etmez. Ayşe bu sefer burada olsun. Ali burada olsun. Yani bu ne demek? Şuradan sondan geldi, buraya geldi. Ali de baştan geldi, şuraya geldi. Araya da 5 kişi koyarsak 3, 4, 5. Şimdi nasıl sayacağız arkadaşlar? Şu şekilde. Arkadaşlar doğal olarak bakın şuraya çok çok dikkat edin. Neden dikkat edin diyorum? Çünkü çok önemli. Biz 16 Ayşe'nin sondan 16 olduğunu biliyoruz. Ali'nin baştan 24. Yani şuradan saydığınızda bu 24. sıra olacak. Şuradan saydığınızda arkadan şurası 16. sıra olacak. Şimdi biz bunların toplamını yapıp Ali ile Ayşe'yi çıkarmıyor muyduk? Az önceki soruda ne yapıyorduk? Sadece Ali'yi bir kere çıkarıyorduk. Şimdi Ayşe de var. İki kere saymış olduk o zaman. Bir Ayşe bir Ali'yi çıkarıyoruz. 24 16 daha 40. Eksi 2 bir de 5 kişi burada. Bir de eksi 5. Neden arkadaşlar? Çünkü bunları iki kere sayıyoruz. Bir buradan gelirken bir de şuradan giderken. 5 burada, bir de Ali ile Ayşe var. Toplam 7 kişi çıkarmamız lazım. 40 eksi 5 eksi 2 yani 33 olacak. 40 eksi 7'den. O zaman bu da y mi eşit olur? Tabii ki de. Bize neyi soruyor? X artı y. 45 artı 33 eşittir. Ne olacak? 78 olacak. Arkadaşlar anladık mı? Lütfen dikkat edin. Bir buradan gelirken bir de şuradan giderken iki kere saydığımız için teker teker 1 1 1 1 çıkarıyoruz. 5 kişi bir kere saymamız için 5 tane çıkardık. Ayşe'yi bir kere çıkardık. Ali'yi bir kere çıkardık. Toplam 7 çıkardık. Buna lütfen dikkat edin. Burada Evet, 40 eksi 7, tamam. <laughs> Devam. Şimdi geldik. <laughs> Yine işsiz bir insanın yaptığı. Ben hiç görmedim yani merdiven basamaklarında ikişer ikişer çıkıp üçer üçer ineyim. Acaba kaç basamak falan şey yapıyor. <laughs> Bir merdiven basamaklarını ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inen bir kişinin çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından 6 fazladır. Buna göre bu merdiven kaç basamaklıdır? Bence soru böyle olmamalı. Buna göre bu adam ne yapmak istemektedir? <laughs> Şimdi bir merdiven basamaklarını ikişer ikişer çıkıyor, üçer üçer iniyor. Arkadaşlar çıkarken attığı adım, bakın bir inerken bir de çıkarken var. İnerken attığı adım bir de çıkarken. Bunu bilmemiz lazım. Şimdi nasıl yapacağız? Bu ikişer ikişer çıkıyorsa, örnek veriyorum mesela x adım gidiyor. X, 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 x gidiyor. Şimdi toplam gittiği inerken ve çıkarken var ya, ikişer ikişer çıkıyorsa o zaman bu x bölü 2 adım mı atar? Kesinlikle toplam merdiven x dersek, toplam merdiven x dersek x bölü 2 adım atar? Tabii ki de. Çıkarken çünkü ikişer ikişer çıkıyor. Sonra üçer üçer iniyor. Üçer üçer iniyorsa bu da x bölü 3 mü olur? Neden? Mesela örnek veriyorum. 30 tane basamak var. İkişer ikişer inersen kaç adım atarsın? 30'u 2'ye bölersin 15. Ya da üçer üçer inersen 30'u 3'e bölersin 10. Buradan geliyor. Çünkü üçer üçer gidiyorsun. Kaç adım atarsın? Bir adımda 3 tane gidiyorsun. İki adımda 6 gidiyorsun bu şekilde. Şimdi neyse devam edelim. Burayı anladınız diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Diyor ki <clears throat> çıkarken attığı adım sayısı. Çıkarken attığı adım sayısı ne? X bölü 2. İnerken attığı adım sayısından 6 fazla. X bölü 3'ten 6 fazla. Hemen denklemimizi kuralım. Bunu buraya atarsak x bölü 2 eksi x bölü 3 eşittir 6'ymış. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de bunu 3 ile bunu da 2 ile genişletiyoruz. 3x. Burada 2x eksi 2x bölü 6 eşittir 6'ymış. 3x eksi 2x x. X bölü 6 eşittir 6 ise x eşittir 36. Bize neyi soruyor? Merdiven kaç basamaktır? Merdiven x'ti. Yani cevabımız 36. Devam. Geldik yana yana bitmeyen mumlar. <laughs> Yine romantizm bir akşam ortasında yakılan iki mum. Acaba hangimiz daha önce söneceğiz diye yarışıyorlar. Uzunlukları aynı olan iki mumdan biri 3 saatte diğeri 5 saatte eriyip bitmektedir. Bu iki mum aynı anda yakıldıktan sonra bir de beni eritiyorlar. Kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun iki katı olur. Arkadaşlar şunlara dikkat. Uzunlukları aynı mı? Biri 3 saatte, biri 5 saatte. 3 kere 5 direkt 15. Direkt buradan yola çıkalım. Yani uzunlukları A mumu olsun, diğeri B mumu olsun. Bunların 15 santim, bu da 15 santim. Fark etmez. İşte isterse 1 santim ver. Hiç fark etmez. Ben sadece 5 kere 3'ü çarpmak istedim. Çünkü neden? Biz ne yapıyorduk? Ortak paydaları falan alıyorduk. Oradan alışmışım. 15 santim 15 santim diyorum. Şimdi bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra? Kaç saat olsun? X saat. Bilmiyoruz çünkü. X saat sonra. Bu X saat. Şimdi arkadaşlar biri İki mumdan biri 3 saatte, diğeri 5 saatte eriyip bitmektedir. O zaman bu saatte 3x mi gidiyor? Güzel. Neden? Çünkü 3 saatte bitiyor. O zaman 3x. Şimdi 15 saat 15 santimken 15 eksi 3x olsun. Bu ise 15 eksi ne olacak? 5x. Buraya kadar muhtemelen her şey tamam. Şimdi diyor ki bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra? X saat sonra bu 3x, x saat sonra bu 5x. Kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun iki katı. Şimdi hangisi diğerinden büyük? Arkadaşlar bu mu büyük, bu mu büyük? Birinden 5x'i çıkarıyoruz, birinden 3x'i. Tabii ki de bu daha büyük, bu daha küçük. Neden? Bundan daha fazla şey çıkarıyoruz. O zaman bunun iki katına bu eşit olur. Hemen denklemi sağlayalım. 15 eksi 3x eşittir. Bunu paranteze dağıtalım. Bir buna, bir buna. 2 çarpı 15 30. Eksi 5x çarpı 2 10x. Şimdi ne yapacağız? Eksi 10x'i bu tarafa, 15'i bu tarafa atalım. 10x eksi 10x bu tarafa artı olarak geçer. Yani 10x eksi 3x olar. <laughs> 30 eksi 15. Çünkü 15 eksi olarak geçer. Buradan 7x eşittir 15 oldu. X ne olacak? 15 bölü 7. Şıklardan da böyle bir şey görürsünüz. Şimdi yks 2020 soru zamanı. Geldik sayı problemlerini yks sorusuyla bitirmeye arkadaşlar. Şimdi bir koşu parkurunda koşmaya başlayan Duygu. Bizim zamanımızda Duygun vardı. Bizim girdiğimiz sınavlarda biz 2 saat bu isim neden burada diye. Çünkü Hacı Mettin falan vardı bizde. <laughs> Belirli bir mesafe koştuktan sonra dinlenmek için mola veriyor. Duygu moladan sonra 240 metre daha koşarsa tüm parkurun 7 bölü 12'sini. Bakın şu ifadelere dikkat. Ben sana ne demiştim? Ortak paydalar. Önceden koştuğu mesafenin 1 bölü 3'ü. Demek ki bir önceden de koştuğu mesafe var. Ve diyor ki koşarsa tüm parkurun 3 bölü 5'ini. Şimdi tüm parkurla ilgili bakın tüm parkurla ilgili bir bu var, bir de şu var. Bir de önceden koştuğu mesafe var. Şimdi şu üçünü dikkatlice bakıyoruz. ÖSYM'den ricam artık sınav sorularını daha az yaparsa kağıtlarım daha az gidecek. <laughs> O yüzden şimdi hemen yedek bir kağıdımızı getiriyoruz. Neye getiriyoruz? Buraya getiriyoruz. Arkadaşlar şimdi bizim bir tüm parkurumuz var. Bir de önceden koştuğumuz bir mesafe var. Şimdi tüm parkur yazalım. Tüm parkur var. Önceden koşulan var. Önceden. Şimdi arkadaşlar bu soruyu yavaşça biraz bu tarafa götürelim. Hatta bunu üstüne de getirebiliriz. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat. Tüm parkur. Bir tüm parkurun 7 bölü 12'sini bir de 3 bölü 5'ini. 5 ile 12'nin ortak katı ne arkadaşlar? 5 ile 12 60. O zaman biz bunu 60x diyebilir miyiz? Neden? Kesirli ifadelerle uğraşmayalım. Bir de diyor ki koştuğu mesafenin 1 bölü 3'ü. Biz önceden koştuğuna önceden koştuğu yazalım. Önceden koştuğunun 1 bölü 3'ünü alacağız. Buna da 3 3y diyelim. Buraya kadar her şey tamam mı? Okey. Neden? Çünkü kesirli ifadelerle uğraşmak istemiyoruz. Şimdi sorumuza geçelim. 240 metre daha koşarsa, 240 metre daha koşarsa şu an ne koşmuş? 3y artı 240 daha ne demek? Topla. 3y artı 240 daha koşarsa ne eşit olacak? Tüm parkurun 7 bölü 12'sini koşacaktır. Tüm parkur kaç? 60x. Arkadaşlar 60x'in 7 bölü 12'sini nasıl 60x'in 7 bölü 12'sini nasıl hesaplayacağız? 60 ile 12 sadeleşir. Burada 5. 5 kere 7 35x. Buraya kadar her şey tamam mı? Tabii ki de. O 3y'yi bu tarafa atalım. Muhtemelen işimize yarayacak. 240 eşittir 35x eksi 3y. İlk denklemi sağladık mı? Bu bir kenarda dursun. Devam edelim. Şimdi sonraki ifadede de diyor ki önceden koştuğu mesafenin 1 bölü 3'ü kadar daha koşarsa, önceden ne kadar koşmuş? 3y artı 1 bölü 3'ünü daha koşarsa, yani 3y'nin 1 bölü 3'ü ne olacak? 3'ler sadeleşir y. Y daha koşarsa 3y artı y eşit olacak parkurun 3 bölü 5'i. Tüm parkur neydi arkadaşlar? 60x. Zaten o yüzden bunları yapıyoruz. 60x'in 3 bölü 5'i ne olacak? 5 ile 60 sadeleşecek. 12 kalacak. 12 çarpı 3 36x. O zaman bu da 36x'e mi eşit? Arkadaşlar buradan soru çıkar. 3y y daha 4y eşittir 36x. Sadeleştir her iki tarafı 4 ile. 4 ile böl. Burada y kaldı. Y eşittir 9x. O zaman bizim denklem biter. Y yerine 9x yazıyoruz arkadaşlar. 3y, y 9x ise 35x eksi 3 çarpı 9x olacak. Eşittir 240 olacak. Buradan 35x eksi 9 çarpı 3 27x. 27x ne olacak burası? 8x eşittir 240. X'imiz buradan ne çıkacak? Tabii ki de 30 çıkacak. Soru bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Neyi soruyor bize? Buna göre tüm parkurun uzunluğu kaç metredir? Tüm parkura biz ne demiştik? 60x 60 çarpı 30'dan eşittir 1800. Olimpiyatlara hazır mıyız? Diğer videomuz 2 gün sonra sizlerle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.